Merhabalar, ben Doçent Doktor Alev Akpınar Borazan. 2008 yılında Bilecik Şeyh Edebali Üniversitemiz kurulduğundan beri kurumda görev yapmaktayım. 2020 yılından beri de Biyoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezimizde müdür olarak görev yapıyorum. 1989 yılında Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden, 1999 yılında Anadolu Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde yüksek lisans, 2008 yılında da doktora programını tamamladım. O dönemden sonra yapmış olduğum çalışmalarda fermentasyon, antioksidan, sekonder metabolitlerin değerlendirilmesi, bunların yeniden bünyeye kazandırılması yolunda çalışmalarımı sürdürüyorum. Ayrıca atık değerlendirmesi, katma değer kazandırılarak yeni ürünlerin geliştirilmesi konusunda çalışmalar yapmaktayım. Biyoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezi 23 Şubat 2015 tarihi ve 29.276 sayılı resmi gazetede yayınlanma tarihinden sonra kurulmuştur. Biyoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezi'nin genel olarak temel hedefleri içerisinde ileri lisans öğrencileri, yani bitirme öğrencilerine, yüksek lisans doktora öğrencilerine ve kurumumuz içerisinde görev yapmakta olan biyoloji ya da biyo tabanlı çalışmalarda bütün araştırmacılarımıza destek verebilmek, onların temel eğitimlerinde ihtiyaç bulunmakta olan bir takım cihazların sağlanması, projelerin hazırlanmasında ve bu projelerin uygulanmasında alan ve imkanlar yaratmak için temel çalışmalarda yer almak üzere kurulmuş olan bir merkezdir. Biyoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezi'nde üniversitemizdeki farklı fakülteler, Tıp Fakültesi, Ziraat Fakültesi ve Sağlık Bilimleri, Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokulu, Fen Bilimleri Enstitüsü, Mühendislik Fakültesi ve hatta duruma bağlı olarak arkeolojiden dahil olmak üzere birçok araştırmacının faydalanması mümkün olabilmektedir. Bunun yanında lisansüstü enstitümüzün öğrencileri olan yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz de araştırmalarında yardımcı olabilmemiz adına her zaman üniversitemizde Biyoteknoloji Uygulama Araştırma Merkezi'ne gelebilmekteler.